Merhaba sevgili takipçilerimiz. Avustralya kıyılarında yetişen çay ağacı yapraklarının damıtılmasıyla elde edilen çay ağacı yağı esansiyel bir yağdır. Çay ağacı yağının en bilinen özelliği ve faydası antibakteriyel olmasıdır. Koltuk altı terlemesine bağlı olarak oluşan kokuların giderilmesinde çok etkilidir. Yine yanık, yara ve sıyrıkların, kesiklerin temizlenmesinde çay ağacı yağı çok başarılıdır ve sıkça kullanılır. Sinir bozucu, sivrisinek ve haşerelerin uzaklaştırılmasında kullanılır. Tırnak mantarının tedavisinde yardımcı ve destekleyici olarak çay ağacı başarılıdır. Yine ağız kokusunun giderilmesinde, diş ağrılarının giderilmesinde yardımcı ve destekleyici olarak çay ağacı yağı tercih edilir. Gargara için bir bardak ılık su içerisine bir damla ilave edeceğiniz çay ağacı yağını otuz saniye süreyle ağız içinde gezdirip gargarası yapılır ama kesinlikle yutulmaz ve tükürülür. Tırnak mantarı için ise birkaç damla çay ağacı yağını Hindistan cevizi yağı ile birlikte karıştırarak sorunlu olan bölgeye uygulayabilirsiniz. Kesik ve sıyrıklarda ise önce bölge su ve sabunla temizlenir, sonrasında birkaç damla çay ağacı yağını bölgeye etki ettirilebilir. Doktor kontrol ve önerileri ihmal etmeyin. Sağlıklı günler dilerim.